Hı hı.
Olasılıklar evrenindeyiz. Her an her şey değişebilir. Mesela ben bu yayına katıldığımda bu bilinçte bu yayına devam ediyorum. Ama katılmasaydım şu anda işte içeride kahvemi içiyor, televizyon seyrediyor olacaktım. Ve o, o bilinçle devam ediyor o olasılık. Ya da e, akşam yürümesine çıkıp bu saatte yürüyüşümü yapacaktım. Hala Kevser o yürüyüşü yapıyor şu anda o bilinçte. Biz olasılıklar, paralel evrenler içinde, iç içe boyutlarda yaşayan insanlarız. Yani e, evlilik, evlendirme hakim, e, evlendirme memurunun karşısına geçtiğinizde evet dediğinizde başka bir bilince açılıyorsunuz. Farklı bir hayatınız oluyor. Hayır deyip masadan kalkan da bir insan var orada. Olasılıklar alemi. Çünkü insanlar bunlardan korkuyorlar. Acaba gayb dersem oradan varlıklar gelip de bana musallat olurlar mı?
Evet.
Ama ellerinde internet var. İşte beş G'ye geçiyoruz. Halbuki musallat öyle bir başlayacak ki. Hani zombiler deniliyor ya hani bu aşılarda işte virüslerde. Asıl zombilik bu beş G geçtikten sonra. O çünkü o titreşimde, o gayb alemindeki o ifritler, o karanlık enerjiye sahip herhangi bir beden bulamayan, bedenlenmeye liyakati olmayan o karanlık enerji varlıkları bu beş G'nin titreşimine kendini yaklaştırıp zaten o musallatı başlayacaklar. Evet, o yüzden gayb alemi görünmeyen olduğu için hep korkuldu ve uzak duruldu. Halbuki daha düne kadar, yani birkaç yüzyıla kadar anne karnındaki bebeği de göremiyorduk. Hani görünmeyenden bahsedersek anne karnındaki bebeği de göremiyorduk. Ama şimdi çeşit çeşit fotoğraflarını çekebiliyoruz. Toprağın altındaki e, tohumu da göremiyoruz ama çıktığında e, ağaç veren bir, meyve veren bir ağaç olabiliyor. Yani görünmeyenden bu kadar da korkmanın, yani korku e, frekansını bu şekilde zihnimizde yerleştirmenin bir anlamı yok. Çok korkuyorum, aman sus, aman işte cinler deme de üç harfliler de, aman çağırırız o enerji. Evet, aslında bir nevi doğru tabii ki. Ama sen e, pozitife, aydınlığa hizmet edersen ve zihnini onlarla kodlarsan zaten o koruma alanını güçlendirmiş olursun. E, bu bizler ordusundan bahsetmiştik. Kur'an-ı Kerim'de ben diye bahsedilen bazı ayetler olduğu kadar biz diye aralara serpiştirilmiş bazı ayetler var. İşte din adamları, mutasavvıflar bu biz ayetleri hakkında hala tam bir e, bilgiye, tam bir net bir kavrama, net bir bilgiye sahip değiller. O bizler kim? Çünkü özellikle bir ayette diyor ki yaratıcıların en güzeli Allah'tır. Bu yaratıcılar kim? Biz. Bu nasıl bir şey? Çünkü e, öyle bir şey ki yani o vahyolunan o bilgi, Kur'an-ı Kerim öyle bir şey ki herkese hitap ediyor. Evrensel bir bilgi. Ben diyene ben ayetleri göndermiş, biz diyene biz ayetlerini de farkında olması için araya serpiştirmiş.
Yani sürekli ben, ben, ben diyene biz ayetini okuduğunda onu yine ben olarak algılayacak. Hatta pas geçecek, görmek istemeyecek. Hani diyor ya o bizler ordusu, biz Allah katından sana ilmi bahşettik, biz sana rızkı verdik. Oysa ben, ben, ben diyen hep bir insan şunu söylüyor, Allah bana verdi. Halbuki biz ordusu sana verdi. Şimdi, şimdi o ilahi hiyerarşide şöyle açıklama başlayayım. Mana alemindeki çokluk birliği ve tekliği ifade ediyor. Madde alemindeki çokluk, yani ler, lar gibi çokluk, farklılığı ve çeşitliliği ifade eder. Yani o, biz, Allah, e, bu Rab, işte Kur'an-ı Kerim'de öyle şeyler var ki hmm, alemlerin Rabbi, insanın Rabbi, güneş, e, sabahın Rabbi diye farklı farklı Rablerden bahsediyor. Ortaya bir sürü Rabler kavramı çıkıyor. Ama hepsi bu mana alemindeki, gaybteki o çoğul aslında tekliği ve birliği, tevhidi e, işaret ediyor. Ama fizik alemde ayrılık, yani ayrılık, farklılık, çeşitlilik, çokluk, farklılık ve çeşitliliği ifade ediyor. O yüzden e, ben şuna inanıyorum ki Kur'an-ı Kerim'de hü diye bahseden, o, o diye bahsetmesi, Allah diye bahsetmesi, Rab diye bahsetmesi bence insanların onu okurken e, sürekli dalmaması için farklı bir kelimeyi ortaya çıkarması diye düşünüyorum. Çünkü bir şeyi okurken uykunuz gelebilir, farklı bir sıkıntıya geçebilirsiniz, dalgınlığınıza gelebilir, atlamayasınız diye farklı farklı isimler, bir de araştırma yapmamız için de farklı kelimeleri bu şekilde serpiştirmiş olabilirler ki Kur'an'da Allah'ın doksan dokuz tane isminden bahsediyor. İş mekanizmasını, nokta atışını yaparsan duaların kabul olmasını bekleyebilirsin. Ama nokta atışını yapmazsan, diyelim ki e, hamilelik testi için kardiyolojiye gitmeyeceğin gibi. Yani tam nokta atışı yapmak lazım. Yani kalbin ağrıyor, e, işte mi, iç hastalıklarına gitmiyorsun değil mi? Kalp doktoruna gidiyorsun. Beyninde bir hasar var. E, işte nasıl diyeyim, başka bir doktora gitmiyorsun. Bunun gibi. Yani nokta atışı yaparsan dilekçeni nereye verirsen kabul olma olasılığı o kadar yüksek.
Evet.
Yani arzu planına ileteceğin şeyler var. E, şükredeceğin varlıklar var. Hamd edeceğin e, alemlerin Rabbi var. Teşekkür edeceğin e, işte bizler ordusu. Ben ona bizler ordusu diyorum da hami varlıklar, görevli varlıklar, melekler, bunların hepsinin içine dahil. Siz ona istediğiniz ismi verebilirsiniz. Onlar her şeyi zaten bu şekilde kabul ediyorlar. İsimlerin onlar için o kadar önemi yok çünkü.
Ben son kez bir şey daha söylemek, söylemek istiyorum.
Evet. Buyurun hocam.
Ledün ilmi böyle sahiplenilecek, insanın veya insanların, toplulukların tek elinde olan bir bilgi değil. Ledün ilminden bahsedilmişse herkesin ortak malıdır. Herkes bu bilgiyle yoğrulabilir, bu bilgiyi araştırabilir, bu bilgi hakkında bilgi sahibi olabilir. İşte artık hazret diyerek, ulu diyerek, usta diyerek insanların peşinde koşmakta vakti bitti. Herkes uyandı, herkes her şeyin farkında, yol gösterici olarak aradığımız yaşamın içinde. Her yerden bize göz kırpıyor. Ledün ilmi yaşamın içerisinde, olayların, mizansenlerin perde arkasını görebilmek için birbirimize ihtiyacımız var. Ama herkesin herkese ihtiyacı var. Ee, bu bir dolmuşa bindiğinizde bir şoför olabilir, pusetiyle e, gezmeye çıkan bir bebek olabilir, işte her gün beslediğiniz hayvanlardan biri olabilir. Bu hepimiz iç içe yaşıyoruz. Yani görünenin ardındakini, olayları çözebilmek için, yani ledün ilminin vakıf olabilmek için indirgediğimiz, kendi hakikatimizi indirdiği, indirgediğimiz ledün ilmine hakim olabilmek için, vakıf olabilmek için birbirimize ihtiyacımız var. O yüzden herkes kendi hakikatinde bilinçlendiğini, herkes kendi hakikatinde uyandığını, herkes her şeyin farkında olduğunu artık bilmeli. Bundan sonra şuurlanma adımına geçmeli. Artık